Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir fırsat bir indirim kanalında bugün on Nisan Cuma günü BİM marketlere gelecek olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. İlk ürünümüzle hemen başlayalım. İlk ürünümüz Arnica'dan elektrikli süpürge üç yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Tefal'den iki bin dört yüz watt gücünde buharlı ütü var, yüz doksan dokuz lira fiyatı. Braun markasının erkek bakım seti, bugünlerde çok fazla ihtiyacımız var buna, yüz otuz dokuz lira fiyatı. Fakir saç kurutma makinesi yetmiş beş lira fiyatı. Yine Fakir'den saç düzleştirici var sırada, elli dokuz lira fiyatı. Starcom markasının titreşimli yüz temizleme cihazı otuz dokuz lira doksan kuruş. Sıradaki ürünümüz el dikiş makinesi kırk dokuz doksan fiyatı var. Beşli ahşap askı otuz dört lira doksan kuruş. Elbise askısı var sırada yine. Beşli ve sekizli yedi lira doksan beş kuruş. Tek fiyat fırça ürünlerimiz var. dokuz lira doksan beş kuruş fiyatı. Tablet mop temizlik seti kırk dokuz lira doksan kuruş. Bir sonraki ürün saplı faraşlı fırça dokuz doksan beş fiyatı. Kalorifer petek temizleme fırçası var, üç buçuk lira fiyatı. Bir sonraki ürün halı çırpıcı dört buçuk lira. Tek fiyat plastik ürünler var. Her birinin adet fiyatı iki doksan beş. Çok fonksiyonlu orta sehpa var. Tekerlekli üç yüz kırk dokuz lira fiyatı. Dokunmatik dijital kol saati yirmi dokuz doksan. Casilda Home'dan çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü iki yüze iki yüz yirmi santim ebatlarında otuz dokuz doksan. Yine Casilda Home tek kişilik çok amaçlı yatak örtüsü yüz altmışa iki yüz yirmi santim ebatlarında yirmi dokuz doksan fiyatı. Casilda Home'dan çift kişilik baskılı çarşaf var. iki yüz kırka iki yüz altmış santim ebatlarında yüzde yüz pamuk yirmi dokuz doksan. Bu da tek kişilik baskılı çarşafı yüz seksene iki yüz altmış santim ebatlarında yüzde yüz pamuk yine yirmi dört doksan fiyatı. İkili banyo paspas seti kaydırmaz tabanlı otuz dokuz doksan.
Bir sonraki ürün ikili yastık kılıfı elliye yetmiş santim ebatlarında fermuarlı sekiz doksan beş fiyatı. Püsküllü koltuk örtüsü var yüz yetmişe iki yüz on santim ebatlarında on dokuz doksan fiyatı. Sıradaki ürün silikon elyaf yastık on üç buçuk lira. İkili yastık alezi var elliye yetmiş santim ebatlarında fermuarlı on altı doksan fiyatı. Kapiton çift kişilik yatak alezi yüz elliye iki yüz santim ebatlarında yirmi dokuz doksan. Kırlent kılıfı var dört lira doksan beş kuruş fiyatı. Velsoft ayak havlusu kırk beşe altmış beş santim ebatlarında kaydırmaz taban altı doksan fiyat. Yuvarlak nakışlı peçete yüzde yüz pamuk dört lira doksan beş kuruş. Streç günlük ayakkabı kadınlar için otuz dört lira doksan kuruş. Streç günlük ayakkabı erkek otuz dört lira doksan kuruş. Çocuklar için spor ayakkabı var sırada yirmi dokuz doksan fiyatı. Gezer markasının terliği kadınlar için sekiz doksan beş. Kumtel cam set üstü ocak üç yüz yirmi dokuz lira fiyatı. Fakir markasının blender seti bin beş yüz watt gücünde yüz elli dokuz lira fiyatı. Akel markasının davul fırını yüz yirmi dokuz lira. Naturelov sekiz yüz bölmeli çift kapaklı dolap yüz doksan dokuz lira. Çay makinesi var sırada bir nokta sekiz litre su ısıtma kapasitesi yüz dokuz lira. Akel markasından yine katmer ve gözleme sacı var bin beş yüz elli watt gücünde yüz dokuz lira fiyatı. Chef markasının sahan var yirmi santim ebatlarında on dokuz doksan fiyatı. Tek fiyat çelik ürünler on altı santim sahan, on dört santim tencere yirmi dokuz doksan adet fiyatları. LAV markasının kavanozu var altı doksan beş fiyatı. Lav'dan yine defne kase üç yüz yetmiş beş cc iki buçuk lira. LAV dondurmalık iki yüz elli beş cc iki lira doksan beş kuruş. Metal kayık ekmeklik var dokuz lira doksan beş kuruş. Işıklı scooter doksan dokuz lira doksan kuruş. Pilsan markasından ilk bisikletim kırk dokuz lira doksan kuruş. Pilsan markasının yine mekanik seri oyuncakları üç çeşit otuz dört lira doksan kuruş. Mini bilardo oyunu yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Matrax masa tenisi seti on altı lira doksan kuruş. Haydi Anlat ve Deyim Bende oyun kartları dokuz lira doksan beş kuruş. Sihirli düğmeler oyuncağı otuz dört lira doksan kuruş. Suluvan eğlenceli bloklar on dört lira doksan kuruş. Lisanslı beyaz yazı tahtası yedi buçuk lira fiyatı. Lisanslı uçurtma dokuz doksan beş. LOL markasının lisanslı balonları onlu dört doksan beş fiyatı. Lisanslı sürpriz yumurta üç buçuk lira fiyatı. Yine lisanslı küp puzzle on bir lira doksan kuruş. Lisanslı ikili puzzle on bir lira doksan kuruş. Lisanslı manyetik figürler yedi buçuk lira. Lisanslı aktivite kitabı üç lira doksan beş kuruş. on Nisan Cuma BİM Aktüel Ürünlerin sonuna geldik arkadaşlar. Bir fırsat bir indirim kanalından herkese sağlık, mutluluk dolu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.